Adem Büyük Yeni Malatyaspor'a hayırlı olsun diyelim. Yine Galatasaray'la alakalı gelişmeleri konuşmayı sürdüreceğiz. İlerleyen dakikalarda Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'a dair haberlerimiz olacak. Yine kırmızıları da transfer hattı programı içerisinde görebileceksiniz. Galatasaray'da özellikle orta saha transferinin ne olacağı üzerine sık sık konuşuluyor. Bizler de tartışıyoruz. Takımın merkeze mutlaka ama mutlaka bence birden de fazla oyuncuya ihtiyacı var. Bu anlamda Fatih Terim'in beklentisi nedir? Lig başlıyor. Sadece 2 gün kaldı.
Lig başlıyor, 2 gün kaldı. Bu saatten sonra yapılacak transferler lige de yetişmez. İlk maça da yetişmez. Galatasaray taraftarı tabii ki transfer istiyor. Nasıl transfer istiyor? Artık yıldız transfer istiyor. Ama baktığımız zaman şimdi Beşiktaş'ın durumu da öyle. Sercan da biraz sonra anlatacak, Beşiktaş'a değinecek. Galatasaray ve Beşiktaş'ın satmadan alma gibi durumu yok.
Evet.
Ve kasasında para, Galatasaray'ın daha fazla parası var ama görünen parası var ama harcayacak parası yok. Bu durumda en büyük taraftarlardan birisi de Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz. Mustafa Cengiz'in demecine ben de bir taraftarım ve futbolcu istiyorum, orta saha futbolcu istiyorum, 6 numara istiyorum, 8 numara istiyorum. Artık bunu söylemeye gerek yok. Bunu kahvedeki adam bile biliyor. Galatasaray'ın 6 numara 8 numara ihtiyacı olduğunu.
Etebo tamam gibi.
Etebo bitti.
Bir sıkıntı yok.
Etebo bitti ama şimdi Etebo'nun en son sağlık muayeneleri vardı. Bugün akşama kadar tam bir detay alamadık. Bir de Galatasaray'da şöyle bir durum var Kerem. Yani daha önceki senelere bakarsak Galatasaray şu an bir kapalı kutu. Nasıl bir kapalı kutu? İletişim sıkıntısı çekiyoruz. Biz çekiyoruz. Yani Galatasaray'da bir iletişim alamıyoruz. Çünkü Galatasaray bu sene transferleri de transfer adaylarını da kapalı bir şekilde yapıyor ve biz en son aşamada öğrenir duruma geldik. Ve duyumcu da olmak istemiyoruz. Duyumculuk da kötü bir şey. Biz gazeteciyiz. Gazetecilik olduğumuz için de haberleri yapmakta zorundayız. Ama farkındaysan Etebo'nun transferini sadece biz Demirören Haber Ajansı takip ettik. O da son dakika uçakta inerken yakaladık Etebo'yu. Ve hiçbir basın mensubu da yoktu. Yani aslında transferleri yapılır, yapılır ama en azından biraz iletişim olarak daha açık olursak ya da şöyle örnek vereyim. Fenerbahçe transferleri yaptı, doğru mudur?
Evet.
Ve bu senenin transfer şampiyonu.
Basın toplantıları oldu. Net.
Ve yaptığı transferlerin hepsini de çıkardı basının karşısına. Tam biz antrenman izlemedik, takımı görmedik.
Siz antrenman da izlemediniz sanırım.
Yöneticilere zaman zaman ulaşamıyoruz. Ulaştığımızdan bir şey <laughs> alamıyoruz. Yani öyle bir kısır döngüye girdik ki bu döngü içerisinde Etebo geldi. İyi bir transfer mi? Tam bilmiyoruz. Antrenmanda nasıl? Daha antrenmana çıkmadı. Sağlık muayenesi nasıl geçti? Bilemiyoruz. Nasıl transfer dersen göreceğiz. Ama diğer tarafa geldiğimizde bir Okay Yokuşlu transferi var. Ve ben daha önce de bunu Cuma günü geleceğini falan söylemiştim Okay'ın. Okay transferinde şöyle bir durum söz konusu. Ben artı parantez açmak istiyorum.
Tabii ki.
Okay Galatasaray'ı çok istiyor. Galatasaray da Okay'ı istiyor. Orada bir sıkıntı yok. Yani iki taraf da birbirine olayı bitirmiş. Ama bunun bir de Celta Vigo ayağı var. Celta Vigo ayağında iyi analiz etmek lazım. Orada biraz sıkıntılar var.
Neden sıkıntı var? Celta Vigo Okay Yokuşlu'yu değere bindi. Yani açıkçası değere bindi. Nasıl değere bindi? Son zamanlarda Celta Vigo'da forma şansı fazla bulamıyordu Okay. Ve şu an Galatasaray'ın alıcı pozisyonunda tabii ki. Ama ne oluyor? Galatasaray'ın bir 6 numara bir 8 numara ihtiyacı var değil mi?
Evet.
Okay 6 numarayla buranın en büyük favorisi. Yani ne olacak? Galatasaray'ın transfere ihtiyacı var. Parası var mı? Parası var ama çok büyük paraları yok. Ne yapacak? Galatasaray'ın böyle bir ihtiyacı varsa biz onu her türlü sıkıştıralım pozisyonu. Bütün kulüpler bunu yapıyor. Bütün menajerlik oyunları bunlar. Ve baktığımız zaman Celta Vigo'da şu an öyle bir pozisyon aldı ve Galatasaray'ın ihtiyacı olan Okay Yokuşlu'ya yokuş yaptı diyelim gerçekten. Şu an yokuşu tırmanıyor Galatasaray. Eğer köşeye dönerse Okay Yokuşlu'yu transfer yapacaklar. Ben Cuma demiştim ama transfer biraz daha hareketli geçtiğinden dolayı biraz daha zaman alacak. Okay Yokuşlu transferinde şu an için bütün her şey söz sahibi Celta Vigo kulübünde, kulüp başkanında. Göreceğiz. Ama Galatasaray'ın tabii ki transfer ihtiyacı var mı? Var tabii ki. Ama diğer tarafa geldiğimiz zaman işte orta pozisyonda daha değişik varyasyonlara girecek mi hoca? Girmek zorunda bu hafta çünkü lig başlıyor.
Maç var, evet.
Maç var. Ondan dolayı
İstediği kaçıncı sırada Fatih Hoca'nın? Okay.
Okay geçen sene Fatih Terim'in listesinin en üst sıralarındaydı. Yani Galatasaray'da Fatih Terim geçen sene de Okay Yokuşlu'yu çok istedi. Geçen sene Okay Yokuşlu orada forma şansı bulduğundan dolayı son dönemlere karşı bulamadı. Bundan dolayı Fatih Terim ısrarlı istiyordu. Yani liste diye vermeyelim. Liste öyle bir şey ki listeyi biz bile alamıyoruz ama Okay Yokuşlu'nun listede olduğunu biz biliyoruz.
Ya Okay ama şimdi Serhan abi konuşurken ben dinledim. Satır başlarını çıkarmaya çalıştım oradan. Yokuş yapılacak bir futbolcu. Milli takım havuzunda bulunan bir futbolcu, piyasası olan bir futbolcu.
İyi oyuncu, evet.
Üstüne üstlük Türkiye Ligi'nden bir takım istediği zaman yerli bir oyuncu. Bu Celta Vigo'nun istekleri de gayet normal. Bir rakam anlamında ben bilmiyorum Galatasaray'ın iç yapısını ama zaten konuşulan bir tabii.
Satmak istiyor Celta Vigo. Bizimkiler de kiralamak istiyorlar şu an. Yani Galatasaray tarafı kiralamak istiyor. Celta Vigo tarafı da satmaktan yana.
Ama Galatasaray'ın ona bonservisine verecek bir durumu yok şu anda.
Durum yok. Şu an 1.4 hala.
Evet.
Ve finansal fair play'in son senesi. Bu sene de açsın. Ondan sonra Galatasaray'da bayram başlıyor diyebiliriz.
Aslında bayramı zaten geçen yıl Galatasaray yaşadı. Yani burada aslında şimdi Serhan abi konuşurken 6 numaradan, 8 numaradan, transferlerden bahsediyor. Zaman zaman eleştiriliyor Galatasaray yönetimi ama birçoğunu zaten geçtiğimiz yıl yaptığı transferlerle kanıtlamış bir yönetim. Haksız yere eleştirildiği dönemler de oluyor Galatasaray yönetiminin. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne gidileceği zaman Sayın Mustafa Cengiz ve yönetimi yapılabilecek bütün transferleri yaptı. Ama sanıyorum işte Galatasaray'ın şu anki durumu şu.
Bunu Beşiktaş 3. ve 4. olduktan sonra yaşamıştı. Evet, 80, 85, 90 milyon euroya kadar kurulan bir bütçe vardı. Üçüncülük, dördüncülük geldikten sonra ister istemez o bütçeler düşmek zorunda. Çünkü Şampiyonlar Ligi gelirinden uzak.
Ondan mahrum kalınca da zaten yaptığınız yatırımın karşılığını alamamış oluyorsunuz.
Yayıncı... Bunun karşılığında tamamen risk.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde başarı gelmeyince, ilerlenmeyince, işte geçen yılki puan tablosundaki durum, bunların hepsi üst üste konduğu zaman Galatasaray ile Beşiktaş'ın benzerliği bu sezon ortaya çıkıyor. O nedenle biraz transferler geç kalıyor. Şimdi Serhan abi konuşurken benim gözümün önüne Beşiktaş yönetimiyle konuşurken yaşadığımız şeyler geliyor. Transferler geç kaldı. Okey, evet doğru. Ancak şu anki limitler bunu yeterli değil.
El vermiyor.
Beşiktaş'ta satmadan almak gibi bir durum yok ancak transfer limiti, Türkiye Futbol Federasyonu limitleri anlamında bir sorun.
Ama zaten limit olsa da Beşiktaş'ta şu an canlı para var mı? Canlı para da yok.
Canlı para
Ama şu an mesela Galatasaray'da öyle bir canlı para yok. Yani şu an desen ki 5 milyon euro para vereceğim desen limit var mı? Var. Ama kullanamıyorsun. Şimdi Beşiktaş'ta öyle bir şey var mı? Mesela Galatasaray'da ya da takımlarda şöyle bir şey oluyor. Yöneticiler kendileri kulübü rahatlatmak açısından belli bir kasa kolaylığı sağlıyor.
Kasa kolaylığı sağlıyorlar.
Beşiktaş'ta şu an kasa kolaylığı yapacak bir yönetici var mı?
var. İçeride yöneticiler çok sıkıştığı dönemde zaten ilk günden bu yana haberleştiriyoruz. Sayın Ahmet Nur Çebi, Ahmet Bey geldiği günden bu yana o çok sevmiyor bunları konuşmayı ama kendi cebinden harcamış olduğu para da var. Oldu eğer çok sıkıştığı dönemde limitler zaten açık olsa şu an Beşiktaş 300 bin euro ile 400 bin euro ile 100 bin euro ile uğraşmak zorunda kalmasa en nihayetinde Sayın Başkan taşın altına elini koyacaktır. Ancak işte Beşiktaş'a gelince konuşuruz. Ben sadece konu açıldı.
Hı hı. Bir ön bilgi veriyorsun.
Evet, konu açıldı diye söyledim. Galatasaray taraftarı biraz beklerse zaten bu yönetimin CV'sinde anlatmaya çalıştığım buydu. Bu yönetimin CV'sinde Sayın Mustafa Cengiz ve ekibinin CV'sinde transferde başarı var. Katılıyor musun?
Katılmıyorum.
Yapılan transferler, <laughs> yapılan transferler, yapılan transferler.
Ya şöyle isim olarak, bak isim olarak evet heyecan verici oyuncular. Diagne Süper Lig'i bir sene boyunca kasıp kavurmuş.
Katılıyor musun? Katılmıyorum.
Katılmıyorum ama açıklıyorum neden katılmadığımı.
Ama şimdi
Ama 12-13 milyon euro veriyorsun sen bu oyuncuya ve oyuncu hakikaten çok problemli bir oyuncu.
ama ne zaman veriyorsun? Biz bu seneden bahsediyoruz ama değil mi?
Ben önceki seneyi de düşünmek durumundayım.
Ben önceki sezonlardan bahsettim.
Önceki sezonları genel konuşuyor, geniş konuşuyor.
Önceki sezondan bahsediyorsun.
Ben önceki sezon CV'sinden bahsettim.
Bu sezon zaten bir şey yok yani şu an ortada çok ciddi bir şey yok.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Ya nasıl bir şey yok?
Falcao'yu alıyorsun.
Arda Turan'a bakıyorsun, Emre Kılınç'a bakıyorsun, Oğulcan Çağlayan, Omar, Emre Kılınç mı diyorsun?
Sadece Emre Kılınç. Kerem Aktürkoğlu ben beğeniyorum. Beklentim büyük ama eminim ki herkesin beklentisinden daha fazlasını yapacak. O ayrı konu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Emre Kılınç iyi transfer.
850 bin TL'ye transfer olan transfer.
Diğerlerinin hepsi soru işareti. Hatta ben Kerem'i Oğulcan Çağlayan'ın da önüne koyuyorum. Bak Süper Lig oyuncusu olmasa da zaman zaman da bunu gösterecek.
Kesinlikle. Yok, ben orada sana katılıyorum. Ben de sana orada katılıyorum.
Tartışır mısınız?
<laughs>
Diagne konusuna gelecek olursak çok büyük bir para verildi ve mesela ben sıradan bir medya mensubu olarak bu adamın problemli olduğunu biliyordum Kasımpaşa'ya gelirken.
Evet. Estağfurullah. Tabii.
Kasımpaşa'dan gelirken. Falcao belli bir yaşın üstündeki oyuncular artık bu paraların, yıllık ücretlerin verilmesi bana tuhaf geliyor.
Ama şimdi Falcao'yu parantez
Ama burada
İstediği kadar isim olsun.
içine açalım.
Bak Ryan Babel de isim.
Abi yok, isim olarak söylemiyorum.
Lens de isim. Ama
Falcao'yu taraftar aldırdı.
Falcao'yu taraftar aldırmadı. Şimdi bireysel olarak eleştiri de kimseye getirelim istemiyorum ama
Aldırdı. <laughs> Aldırdı. Öyle görmek lazım. Öyle. Ya çünkü sonuçta flash transfer yapman lazım.
ya Falcao'yla hala Monaco'nun oyuncusuyken haddinden fazla yakınlaştığınızı gösterirseniz taraftar ister.
Yıldız transfer yapman lazım. Forma getirisi yapan bir transfer yapman lazım.
Almak zorunda da kalırsınız.